Herkese merhaba arkadaşlar, Melek Hoca ben. Bu videoda size cümlenin ögeleri ile ilgili soru çözeceğim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz siz de. İlk sorumuz, bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi dolaylı tümleç, yüklem, özne biçiminde sıralanmıştır? Özneyi bulmak için kim ve ne sorularını soruyorduk. Dolaylı tümleci bulmak için de E, D, denekleriyle biten soruları soruyorduk. Başlıyorum. Kültür rüzgarıyla savrulup edebiyat yığınına düşer kelimeler. Düşer yüklem. Düşen ne? Kelimeler özne. Doğru gidiyor gibi değil mi? Neye düşer? Edebiyat yığınına dolaylı tümleç. Nasıl düşer? Kültür rüzgarıyla savrulup zarf tümleci. Bizden ne istiyordu? Dolaylı tümleç yüklem özne. Burada farklı olarak, fazla olarak ne var? Zarf tümleci var. Gitti. Verimli bir öyküye dönüşür hasat. Dönüşür yüklem. Dönüşen ne? Hasat özne. Neye dönüşür? Neye? E harfiyle bitti. Verimli bir öyküye dolaylı tümleç. Cevap Bolu. Tekrar ediyorum. Özneyi bulmak için yükleme kim ve ne sorularını soruyorum. Dolaylı tümlecin soruları ise E, D'den ekleriyle biten sorular. 9 tane var. Şu an elinizde kalem kağıt vardır mutlaka. Ben söyleyeyim, siz yazın. Ya da cümlenin ögeleri 2 videosunda olması gerekiyor ya da bir videosunda bakarsınız. 9 tane sorusu var. Hazır mıyız? Kime, kimde, kimden? Neye, neyde, neyden? Nereye, nerede, nereden? 9 tane sorumuz var ama ezber gerek yok ezberlemeye. E, D denekleriyle biten sorular dolaylı tümlecin sorularıdır ama zarf tümleciyle karıştırma. Neden? Zaman sebep bildirdiği için zarf tümlecidir. Evet, geçtik başka bir soruya. Hangisinde özne sıfat fiil grubudur? 2019 yılında üniversite sınavında bir cümle verdi ve dedi ki bu cümlenin dolaylı tümlecinde hangisi yoktur dedi. Hem dolaylı tümlecini bulacaksın hem de dolaylı tümlecinin içinde sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil, isim tamlaması gibi birçok şey sormuştu. Öncelikle özneyi bulmamız yetmiyor, değil mi? Biz bu özneyi bulalım. Bilgisayara yüklenen bütün belgeler geçen yıla aitti. Geçen yıla ait olan ne? Bilgisayara yüklenen bütün belgeler. Özne değil mi? Öznenin içinde bak ne var? En sıfat fiil var. Cevap Adana. Sıfat fiil eklerimiz neydi? Hiç unutulmaz ekler değil mi? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Diyor ki özne sıfat fiilin içinde olsun diyor. Diğerlerine bakmama gerek yok o zaman. Cevap Adana.
Evet, başka bir soruya geçtim. Hangisi sırasıyla kim öznenin sorusu? Şöyle özne diyelim. Neyi belirtili nesnenin sorusu. Ne zaman zarf tümlecinin sorusu. Nasıl yine zarf tümlecinin sorusu. Bazen öğrenciler diyor ki hocam burada iki tane zarf tümleci var. Ayrı ayrı mı sayacağım? Evet. Çünkü soruları ayrı. Soruları ayrı olduğu için ayrı ayrı sayacaksınız doğal olarak. Çocuk korkulu gözlerle etrafına bakındıktan sonra dışarı çıktı. Ben bunu hiç ögelerine ayırmam. Yer yön zarfı var bakın burada. İşin kolayına kaçıyorum. Paragrafta işin kolayına kaçmam biliyorsunuz ama dil bilgisinde işin kolayına kaçıyorum. Yer yön zarfı varsa burada bir nere sorusunun olması gerekiyordu değil mi? Olmadığı için gönderdim. Dil bilgisinden vaktimi azaltıyorum. Ona daha çok vaktimi neye ayıracağım? Paragrafa ayıracağım sınavda. Tiyatrocular ödül alan oyunlarını yakında il il dolaşarak sahneleyecekler. Sanki bu olacak gibi. Sahneleyecekler yüklem. Kim sahneleyecek? Tiyatrocular özne. Neyi sahneleyecek? Ödül alan oyunlarını nesne. Ne zaman sahneleyecek? Yakında. Nasıl sahneleyecek? İl il dolaşarak. Cevap Bolu. Tekrar ediyorum. Kim öznenin? Neyi nesnenin? Ne zaman ve nasıl zarf tümlecinin sorularıydı. Evet, karışık bir sorumuz var burada. Ben seviyorum aslında bu karışık soruları. Konuyu bilince tabii insan seviyor. En çok sevmediklerimiz bilmediğimiz konular değil mi? O yüzden size tavsiyem bu aralar evde otururken ne yapıyorsunuz? Konu eksiğimiz olan sorular üzerinde duruyorsunuz. Bu cümleyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Şimdi üç ögeli bir cümledir, yan cümlecik şöyledir, böyledir diyor. Benim önce ögelerini ayırmam lazım. Deniz otobüsünden çıkan şapkalar, şemsiyeler, paltolar şehrin karanlığına sessizce dağıldılar. Dağıldılar yüklem. Dağılan ne? Deniz otobüsünden çıkan şapkalar, şemsiyeler, paltolar. Özne. Hocam niye ayırmadın? Nasıl ayırayım? Bu bir tamlama. An, sıfat fiili var bak burada. Parçalayamam. Cümle ögelerini ayırırken tamlamalar parçalanmaz. Nereye dağıldılar? Şehrin karanlığına. Nereye? E harfiyle bitti dolaylı tümleç. Nasıl dağıldılar? Sessizce zarf tümleci 1, 2, 3, 4 tane öge var. Cevap bul ama diğerlerini göstereyim size. Ad aktarması neydi? Mesela evden izin aldın mı?
Evden kastı ne burada? Evde kiminle yaşıyorsan aile, eş, dost, ad aktarması diyorduk. Bak ne diyor? Deniz otobüsünden çıkan şapkalar, şemsiyeler, paltolar dağıldı. Bunlar insan. İnsan vücudunun bir parçasını söylüyor ama insanı kastediyor. Parça bütün ilişkisi ad aktarması diyoruz biz buna. Evet, zarf tümleci vurgulanmış. Yüklemi fiil olan cümlelerde vurgu yüklemin hemen önündedir. Yan cümlecik dediği fiilimsi. Evet, fiilimsi öznenin içerisinde. Yüklem geçişsizdir. Neyi dağıldılar, kimi dağıldılar, nesne almıyor. Geçişsiz. Çok sevdim bu soruyu. Çok güzel bir soru hazırlamışım sizin için. Geçtim başka bir soruya. Bu dizelerde aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur diye soruyor. Dedemden yadigar kalan bu evi, kışın fırtınası, yazın alevi, daha ben doğmadan ihtiyarlatmış. İhtiyarlatmış yüklem. İhtiyarlatan ne? Kışın fırtınası, yazın alevi, özne. Neyi ihtiyarlatmış? Dedemden yadigar kalan bu evi, neyi sorusu belirtili nesnenin sorusudur. Ne zaman ihtiyarlatmış? Daha ben doğmadan ne zamanda zarf tümlecinin sorusu, dolaylı tümlecin sorusu yok gördüğünüz gibi. Cevap Adana. Size tavsiyem, şiirle verilen, bu şekilde verilen cümleleri ögelerine ayırmakta zorlanıyorsanız bunu cümle haline getirin, şiiri bozun. Eğer sınavda şiir çok uzun bir şiir değilse bozup kendiniz cümleyi ögelerine ayırabilirsiniz. Geçtim. Hangisinde yüklem bir isim tamlamasından oluşmuştur? Yüklemi bulacağız, isim tamlaması olacak. Sanat toplumu biçimlendiren en önemli unsurdur. Toplumu biçimlendiren en önemli unsurdur. Parçalayamazsınız çünkü nasıl unsur toplumu biçimlendiren bu sıfat tamlaması. Ebeveyn olmak karşılıksız sevgi gerektiren zor bir görevdir. Karşılıksız sevgi gerektiren zor bir görevdir yüklem. Nasıl görev? O da sıfat tamlaması. Biz isim arıyoruz. Şiir insanın iç dünyasındakilerin sözcük şekline girmesidir. Burada zaten girmesi, ad tamlaması yok. İlerlemiş bir teknoloji her zaman uygarlığın göstergesidir. Uygarlığın göstergesidir yüklem. Neyin göstergesi? Uygarlığın belirtili isim tamlaması. Cevap Diyarbakır. Evet, bu da değişik bir soru. Numaralanmış dizelerin hangisi bir başka dizenin zarf tümlecidir diyor. Eviniz kutu gibi küçücük bir evde. Kutu gibi küçücük bir ev, yüklem, ne eviniz özne. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evde.
Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi yüklem. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı. Yıkanırdı yüklem. Ne yıkanırdı? Gölgesi. Ne zaman yıkanırdı? Güneşin batmasına yakın saatlerde. Ne zaman sorusu zarf tümlecinin sorusudur. Cevap Ceyhan. Değişik bir soruydu. Evet, hangisinde ögeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Kendisi ayırmış, hangisini yanlış ayırdım diye soruyor. Boğazın ruhu okşayan görüntüsünü seyrederken seni düşünürüm. Dikkat ettiyseniz okurken öge bitene kadar nefes almıyorum. Düşünürüm yüklem. Kim? Ben. Kimi düşünürüm? Seni. Seni ne zaman düşünürüm? Bir de ögelerini nasıl ayırdığıma dikkat ettiniz mi? Ben bulduğum ögeleri üstüne katarak soruyorum. Bakın. Düşünürüm yüklem. Düşünen kim? Ben gizli özne. Ben neyi düşünürüm? Seni belirtili nesne. Ben seni ne zaman düşünürüm? Boğazın ruhu okşayan görüntüsünü seyrederken zarf tümleci doğru. Bu şekilde ayırırsanız daha sağlıklı ayırırsınız. Genç kız sessizce sağa sola bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Bakan kim? Genç kız özne. Genç kız nasıl bakıyordu? Sessizce zarf tümleci. Genç kız sessizce nereye bakıyordu? Sağa sola dolay tümleç. Tevfik Fikret, aruzu Türkçe'ye en uygulayan yazarlardandır. Şurada durdum mu? Durmadım bak. Tevfik Fikret kimdir? Tevfik Fikret, aruzu Türkçe'ye en iyi uygulayan yazarlardandır yüklem. Komple tamlama, sıfat tamlaması parçalayamazsınız. Kim? Tevfik Fikret özne. Cevap Ceyhan. Çokça zorlandığınız soru tiplerinden biri. Hangisinin cevabı ötekilerden farklı bir ögedir? Instagram'da çok fazla çözdüm bu tip soruyla ilgili. Bu tip soruda sıkıntısı olanlar lütfen Cümlenin Ögeleri 2 videosunu izlesinler. Yapacağınız şey şu: soru bildiren sözcüklerin altına çizip cevap vereceksiniz. Sonra da cümleleri ögelerine ayıracağız. Bugün ne çalışacağız? Bugün ders çalışacağız. Çalışacağız yüklem kim biz? Biz ne çalışacağız? Ders nesne. Bunu yapmadan dalma cümleye. Gelişmeler kimi ilgilendiriyor? Beni ilgilendiriyor. İlgilendiriyor yüklem. İlgilendiren ne? Gelişmeler özne. Kimi ilgilendiriyor? Beni. Yine nesne. Ben nereyi temizleyeceğim? Evi temizleyeceğim. Nereyi temizleyeceğim? Evi. Yine nesne. İ harfiyle biten sorular nesnenin sorularıdır. Bu yoldan hangi otobüs geçer? Şu otobüs geçer. Geçer yüklem. Geçen ne?
Şu otobüs özne, cevap Diyarbakır. Evet, başka bir soruya geçtim. Hangisindeki altı çizili bölüm ötekilerden farklı bir ögedir? Kolaya kaçayım mı? Evet. Bakın burada ile edatı var. Diğerleri i harfiyle bitiyor. A seçeneğinde ek yok. Onunla her konuşmamızda bilgi dağarcığıma yeni şeyler ekliyordum. Ekliyordum yüklem kim? Ben. Ben ne ekliyordum? Yeni şeyler nesne. Bunlar da i harfiyle bitiyor. Biraz önce söyledim. İ harfiyle bitenler de nesnenin sorularıdır. Neyi bilirim? Kimi gördüm? Neyi öğrettin dediğimde nesne. Peki yaşamımın dönüm noktasında sonu belirsiz bir okyanusta karşılaşıvermiştim. Kim? Karşılaşıvermiştim yüklem. Kim? Ben. Ne ile? Ne ile sorusu edat tümlecinin, diğer adıyla ilgeç tümlecinin sorusudur. Bakın ne yaptım? Bunlar i harfiyle bitiyor dedim, gönderdim. Bunu ögelerini ayırdım ek olmadığı için. Bu da nesne dedim. Bu belirsiz nesne, diğerleri belirtili nesne. Buna bir baktım, ile edatı var. Aslında şu an size çözmüyor olsaydım bu soruyu, etütte ya da dershanede, sınıfta çözüyor olsaydım direkt Diyarbakır'ı basar geçerdim. Göstermek için çözdüm arkadaşlar. Evet, devam ediyorum başka bir soruyla. Yeterince uzun mu? Hazır mıyız? Özne yüklemdir ya diye düşünüyorum. Lisedeyken de böyle düşünürdüm. Uzun bir cümle gördün mü öğretmenim bas geç derdi özne yüklemi. Bir de şunu derdi. Yüklem son sözcük isimse özne yüklem olma ihtimali çok yüksek. Eğer tanım yapıyorsa özne yüklem olma ihtimali çok yüksek. Hazır mıyız? Sanırım bu kitap özne olacak, geri kalanı da yüklem. Bu kitap sokağın dilini edebiyata taşıyan an sıfat fiili gördünüz mü? Halk için halkı aydınlatmak için konuşan an, doğu mistisizmine ve batı özentisine bayrak açan, batı inanışlarını yeren bir Hüseyin Rahmi metnidir. Ek eylem düşmüş mü? Düşmüş. Kitabın tanımını mı yaptı? Özelliklerini sıraladı. Bu kitap özne, geri kalanı yüklem. Niye parçalamadım hocam? 3, 4 tane sıfat fiil var. Nasıl parçalayayım? Komple sıfat tamlaması bu. Geçtim başka bir soruya. Evet, videoya sığdı mı? Sığdı. Hangisi ögeleri ve ögelerinin sıralanışı bakımından <laughs> diğerlerinden farklı? Hadi bakalım, bir 10 dakikamızı alacak herhalde.
Günümüzde yazarlığa heveslenen gençlerin ilk ürünlerine bakarken duyduğum kaygıları birkaç kitap yayınlamış, ünlenmiş, göklerde dolaşan yazarları okurken de hissediyorum. Hissediyorum yüklem kim? Ben. Önce bir yüklemle özneyi bulayım. Bilmem ne Kuçuradi dünyanın en etkin felsefe kurumlarının başkanlığını yapmış, ülkemizde bu alanda en önemli çalışma imza atmış bir bilim insanıdır. Hop, komple biraz önce çözdük aynısını. Komple yüklem, burası özne. Ama burada ne vardı? Gizli özne vardı. Bakın hepsini ögelerini ayırmadan da ben bu soruyu çözebilirim. Birbirinden renkli kitaplar ve keyifli atölye çalışmaları vazgeçemeyeceğim tutkularımdandır yüklem. Ne? Geri kalanı özne. Cevap Adana. Bakın hepsini ögelerini ayırmadan bu soruyu çözdüm. Yüklemle özneden yürüdüm gittim. Hangisi ögelerin sıralanışı bakımından farklıdır diyor. Bu gizli özne. Bunun ikisi özne yüklem. Gitmeye gerek var mı Diyarbakır E seçeneğine? Yok, gönder gitsin. Cevap Adana. Evet. Yine hangileri ögeleri ve ögelerinin sıralanışı yönüyle özdeştir diyor. İlgi çekici olmayan öğütler çocuklar üzerinde etkili olmaz. Etkili olmaz yüklem. Ne etkili olmaz? İlgi çekici olmayan öğütler özne. İlgi çekici olmayan öğütler nerede etkili olmaz? Çocuklar üzerinde dolaylı tümleç. Böyle çözmek daha güzel değil mi? Üstüne kata kata değil mi? Bir işin nasıl yapıldığını görmek öğrenmeyi kolaylaştırır. Kolaylaştırır yüklem. Kolaylaştıran ne? Bir işin nasıl yapıldığını görmek özne. Neyi kolaylaştırır? Öğrenmeyi nesne. 1, 2 gitti. Çocuk için küçücük bir örnek uzun uzun öğütlerden önemlidir. Önemlidir yüklem. Önemli olan ne? Küçücük bir örnek özne. Küçücük bir örnek kim için önemlidir? Çocuk için edat tümleci. 1, 3, 1, 2 hemen göndereyim demiştim. 2, 3 yok. Neyden önemlidir? Uzun uzun öğütlerden dolaylı tümleç. Kendi yapmadıklarını başkasının yapmasını isteyen kişinin söyledikleri inandırıcı değildir. Ay düzgün okumadım, bir dakika. Kendi yapmadıklarını başkasının yapmasını isteyen kişinin söyledikleri inandırıcı değildir. İnandırıcı değildir yüklem. Ne inandırıcı değildir? Kendi yapmadıklarını başkasının yapmasını isteyen kişinin söyledikleri özne. Gitti. Anlatılanların görselliğe dönüştürül. Özne yüklem yok değil mi? <laughs> Sanırım 5'e koymuşlar. Anlatılanların görselliğe dönüştürülmesi. Evet, bulduk. Çocukların öğrenme sürecini kısaltır. Kısaltır yüklem. Kısaltan ne? Anlatılanların görselliğe dönüştürülmesi özne. Neyi kısaltır? Çocukların öğrenme sürecini nesne. Neredeydi özne nesne yüklem? 2, 5 cevap Ceyhan. Allah sizi kahretmesin. Sona koymuşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Ama öncesinde ne yapıyoruz?
Evde kalıyoruz. Lütfen izliyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Abone oluyoruz. Abone olmayanların bir süre daha evde kalma süresi uzasın diyorum. Hadi bakalım, böyle de bir beddua ediyorum. Eskişehir'den sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.